Salondaki en kötü koltuk günü var ki bu mesleği yaptığıma pişman olduğum tek gün dediğiniz maç var.
Ya
Ergin Atamanlı şu...
ya o CSKA'da başladı ama. CSKA Fener maçında başladı. Şimdi o senin dediğin maça gelene kadar onun çok evveliyatı var, süreç var.
Ha. O bir süreç değil mi?
Ben hala kendime kızıyorum. Yani ben o maça gitmemeliydim. Yani ailem için. Ama meslektaşlarım için de gitmem gerekiyor. Korktu gelmedi yazacaklardı. O çok umurumda değil. Ama bir antrenör veya bir kulübün taraftarı böyle bir şeyi dikte ediyorsa Türkiye'de spor bitmiştir. Yani o gelsin, o gelmesin, o anlatsın, o yorumlasın.
O anlatsın, o anlatmasın.
Yok böyle bir şey. Ama sonra olaydan sonra işte bayağı bir seyirci kaldı, anama küfür ediyor. Bu arada annem de gelmiş geçmiş en kaliteli ve gerçek Galatasaraylılardan biridir.
Evet.
Onu da kitapta özellikle yazdım.
Eski sporcusudur dediniz.
Tabii canım, Lale Oraloğlu efsane tiyatrocuyla Galatasaray'da iki tane Türkiye kürek şampiyonluğu var çift kürekte.
Yani.
Ona rahmetliye küfür ediyorlar. Şimdi polis beni koridor şeye aldı. Cebimde çalıyor ama mümkün değil. Bakmam 18 kere aramış kızım. Yani dedim ki ben bunu kızıma nasıl yaşattırırım? Yani arabaya binince baktım, bir baba olarak benim bunu kızıma yaşattırmamam lazım. Başlarım mesleğe yani.
Güzel bir anıyla final yapalım.
Tamam.
Kitabın da son bölümü. Ben şöyle pasajı okuyacağım. Onu